Yerel seçimler kapıda. Bir başka ismiyle mahalli idareler genel seçimi için gün saymayı sürdürüyoruz. Gün uyandırma mesaimizde ki yalnızca 9 gün kaldı sevgili izleyenlerimiz. Bu süreçte peş peşe geliyor açıklamalar. Siyasi parti liderleri de sahada adaylara eşlik ediyor. Türkiye'nin gündemi bu sıralar yaklaşan seçimler ki 9 günden bahsediyoruz. Artık hiçbir şey kalmadı. Hatırlatırım, gün uyandırma mesaimizde 90'dan başlamıştık geri saymaya. An itibariyle 9 gün kaldı. Siyasetin kalbi nerede atar? Elbette başkentimiz Ankara'da. Daha detaylı bilgi için sözü editörümüz Ertuğrul Tunç'a bırakacağız. Ertuğrul günaydın, hoş geldin gün uyandırma mesaimize. Söz sende. Yerel seçimlere yalnızca 9 gün kaldı. Haliyle heyecan dorukta, peş peşe geliyor açıklamalarda. Geride bıraktığımız gün sen anlatmıştın bize. Perşembe günüydü. Artık seçim yasakları başladı. Adayların hareketleri de sınırlandırıldı. Bu kapsamda neler yapıyorlar? Lütfen bizi bilgilendir.
Günaydın Kardelen Dönmez, iyi yayınlar diliyorum. Hoş bulduk öncelikle yayına gelmekten dolayı da biz de tabii ki oldukça mutluyuz. Öncelikli olarak senin uzun uzun dile getirdiğin o hashtagle başlayalım bizler de. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dün bir açıklama yaptı ve emeklilerin promosyon alacağını, bunu da aslında devlet bankaları tarafından gerçekleştirileceğini söyledi. Nedir peki kamu bankalarının vereceği? 8 ila 12 bin lira arasında değişen bir tutar. Bununla ilgili olaraksa şöyle bir de cümle kurdu. Özel bankaların da bu tutarın altında kalmayacağına inanıyorum dedi. Oraya da bir sinyal gönderdi. Yani maaşını özel bankalardan alan emekliler için de bir promosyon düzenlemesi gündemde. Detaylar da akşam üzeri belli oldu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan pazartesi gününü işaret etti. Dedi ki başvurular pazartesi gününden itibaren alınmaya başlanacak ve 28'i itibariyle de, yani bu ayın 28'i itibariyle de söz konusu promosyon tutarları emeklinin maaş hesabına yansıtılacak diye açıklama yaptı. Bununla birlikte tabii ki de yerel seçim sonrasında bir de Ramazan Bayramı var. Ramazan Bayramı arifesinde de emekliler 3000 liralık bayram ikramiyesini alacaklar. Bu yönde bir adım atılmıştı. Bunu hatırlatmış olalım ve ekonomi başlığıyla devam edelim. Dün tabii ki Cumhurbaşkanı'nın bu açıklaması daha da ön plana çıktı. Ancak bir de kritik bir karar vardı Ankara'dan çıkan. Nedir o? Faiz kararı. Para Politikası Kurulu yılın 3. ayında bir sürprize imza attı. Ters köşe yaptı diyebiliriz. Beklentiler politika faizinin %45 seviyesinde sabit tutulmasıydı. Tam da yerel seçim arifesinde. Ancak tam aksi istikamette tam 500 baz puanlık bir artış gördük ve %50'ye yükseldi politika faizi. Peki Merkez Bankası neden piyasalarında beklentisinin tam aksi yönde böyle bir karar aldı? Hemen sonuç metninde öne çıkan ifadeleri aktarmak istiyorum. Enflasyon görünümündeki bozulmanın dikkate alınarak bu yönde adım atıldığı belirtildi. Yani Şubat ayına baktığımızda enflasyonun aslında yükseleceği biliniyordu. Fakat aylık enflasyon seyrinin çok daha beklenenden çok daha yüksek gelmesi nedeniyle Merkez Bankası bu yönde bir karar aldığını belirtiyor ve şunu söylüyor: yeni bir bozulma olması durumunda da yine artışa gidebiliriz. Bu sinyali verdi. Yani para politikasında sıkı duruşun korunacağının altı çizildi dün yapılan açıklamada ve şunu da söyledi Merkez Bankası, enflasyon öngörülenden yüksek çıktı dedi. Dolayısıyla bu enflasyon seyriyle paralel olacak bir biçimde zaten Merkez Bankası'nın yeni başkanı Fatih Karahan açıklamalarında şöyle söylemişti. Biz parasal sıkılaşmayı, bu enstrümanı gerektiği müddetçe kullanacağız demişti. Hemen yılın 3. ayında bunu hayata geçirdiklerini görüyoruz. Şunu da hatırlatalım. Yeni ekonomi yönetimi göreve geldiğinden beri 10 ay oldu ve bu 10 ay içerisinde politika faizi %41,5 oranında artırıldı. Bunu da aktarmış olalım. Ve şimdi yerel seçim sürecine, o maratona geçelim. Özellikle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dün vermiş olduğu çarpıcı mesajlar var. İki durağı vardı. İlk olarak Kayseri'deydi, ardından Kilis'e geçti Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Kayseri'de yaptı aslında o emekli promosyonu açıklamasını. Fakat onun ardından muhalefete sert sözlerle yüklendiğini görüyoruz Cumhurbaşkanı'nın bir kez daha. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir parti içi iktidar kavgası olduğunu belirtti Recep Tayyip Erdoğan ve şöyle söyledi. Bu onları ilgilendirir ama deste deste para sayma görüntülerini kamuoyuna açıklayamadılar, açıklamak zorundalar dediler. Eleştirisini de şöyle devam ettirdi. Dürüstçe açıklamak yerine sağa sola saldırarak, hatta çirkinleşerek skandalı örtbas edebileceklerini zannediyorlar dedi Cumhurbaşkanı. Bir de yerel seçim sonrası için bir tahminde bulundu ana muhalefetle ilgili olarak. O da şu şekilde, ufaktan bir değişim arayışı başladı orada diyor Cumhurbaşkanı ve böyle giderse 31 Mart'tan sonra muhalefet cenahında yeni bir meydan muharebesi yaşanacağı anlaşılıyor. Ne demek istiyor Cumhurbaşkanı? Yani yerel seçimde Cumhuriyet Halk Partisi istediği sonuçları alamazsa yine bir kongre sürecinin kendilerini beklediğini ifade ediyor. Bu da dikkat çekici bir açıklamasıydı. Tabii sadece muhalefete yönelik eleştirileri yoktu. Bir de ekonomi üzerinden verdiği mesajlar vardı. Onlardan bir tanesini zaten aktardık. Emeklilerle ilgili olan promosyon açıklaması. Bir diğeri ise enflasyonla mücadele. Bununla ilgili de şöyle söyledi Cumhurbaşkanı. En büyük mücadeleyi hayat pahalılığını köpürten anlayışa karşı veriyoruz. Ancak bu anlayışa karşı da başarılı olmak zorundayız ve bunu mutlaka başarıya ulaştıracağız dedi. Enflasyonda düşüş içinde bir kez daha yılın ikinci yarısını işaret etti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Yani Haziran ayından sonra artık o deprem harcamalarının da etkisinin daha azalacağını ve enflasyondaki yükselmenin daha da gerileyeceğini, dolayısıyla vatandaşın bunun etkisini daha da nefes alabilir bir şekilde göreceğini ifade etti Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bir de tabii ki ana muhalefet cephesine geçmekte fayda var. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, o da mitinglerine devam ediyor. Dün son olarak akşam bir canlı yayına katıldı. Bu canlı yayında yapmış olduğu açıklamalar oldukça dikkat çekiciydi. Kendisi Cumhurbaşkanı Erdoğan'la eleştirdiği para sayma görüntülerine bir yanıt verdi. Şöyle söyledi: bizler de bu soruşturmanın bir an önce sonuçlanmasını istiyoruz. Ancak görünen o ki yerel seçim sürecine kadar bu soruşturma Sonlandırılmayacak dedi. Özgür Özel burada farklı bir yöntem izlendiğini belirtti ve o görüntülere bir kez daha açıklık getirdi. Diyor ki söz konusu görüntüyü genişlettiğiniz zaman, yani görüntünün gerçeğine ulaştığınız zaman il binasının satın alma işlemi için söz konusu paranın oraya geldiği anlaşılıyor dedi. Ve para sayan kişinin o gün Ekrem İmamoğlu'nun danışmanı olmadığını, ilin o günün ilin saymanı olduğunu belirtiyor Özgür Özel ve il yöneticisi olduğu ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu görüntüler aslında ifade edildiği gibi değil diye ekledi. Bunun da altını bir kez daha çizdiğini belirtelim. Tartışmalı bir diğer gündeme de tabii ki bir kez daha vurgu yaptı Özgür Özel. Bu konudaki sessizliğini bozmuştu. Nedir o? Türkiye İşçi Partisi'nin Hatay Büyükşehir Belediye Başkan adayı Gökhan Zan'a ilişkin iddialar, ses kayıtları ortaya çıkmıştı. Bu iddialarla ilgili de zehir zemberek konuşmayı sürdürdü Özgür Özel. Diyor ki TİP'in adaylaştırdığı aday önce İYİ Partiliydi. Bize geldi. Büyükşehir olmazsa Defne ilçesi, sonrasında o da olmazsa Arsuz ilçesini talep etti. Yani şunu söylüyor. Bizim zaten aslında kazanacağımızı gördüğümüz, garanti olarak gördüğümüz ilçeleri talep etti. Kendisi konfor alanından çıkmadı diyor. Bununla birlikte de Lütfü Bey'i tabii ki aday gösterdik diye ekledi. Kendisi bunun üzerine ben Lütfü Bey'le de çok iyi geçinirim demiş Özgür Özel'e. Kendisinin ifadesi bu şekilde. Fakat daha da çarpıcı olanı Özgür Özel'in yapmış olduğu bu açıklamalarda, hani hatırlayacaksınız 6 Şubat depremlerinin yıl dönümünde Hatay'daki o anma etkinliğinde sert protestolar vardı. Özellikle Lütfü Savaş'a yönelik olarak ki Özgür Özel de oradaydı. CHP lideri şöyle söylüyor. Kendisi yani Gökhan Zan o yıl dönümündeki protestoları organize etti diyor. Söz konusu protestoların arkasındaki isim olarak doğrudan Gökhan Zan'ı gösteriyor ve şu şekilde ifade ediyor. Ben gözümle gördüm. Bizzat kendi gördüğünü söylemiş dünkü bu canlı yayında. Dolayısıyla bu tartışmanın önümüzdeki süreçte daha da büyüyerek devam edeceğini söyleyebiliriz. Ancak şurada yerel seçimlere de zaten 9 gün kalmış durumda ve oy pusulaları basıldığı için de Gökhan Zan'ın adaylığının geri çekilmesi gibi bir durum olmuyor. Yalnızca Türkiye İşçi Partisi kendisinin arkasından desteğini çekti. Fakat pusulada yine Türkiye İşçi Partisi'nin adayı olarak yer alacak. Onu da vurgulamış olalım. Son bir başlığı daha aktaracağız. O da yine tartışmaların gölgesinde geçen bir seçim vardı dün başkentte. Sabah saat 10'da tam da planlandığı saatte başladı ve çok kısa bir süre içerisinde tamamladı. Nedir o? Anayasa Mahkemesi'nin yeni başkanı belli oldu. Kadir Özkaya 9 oy aldı. 15 kişilik genel kurulda. Ve 6 oy alan isimse Yusuf Şevki Hakyemez'di. 3 aday aslında açıkladı ismini adaylık olarak biz yarışacağız diye. Fakat son anda Yıldız Seferinoğlu geri çekildi adaylıktan. İki isim arasında geçen yarışı ise Kadir Özkaya kazandı ve kısa süre içerisinde Anayasa Mahkemesi'nin başkanı da netleşti. Zühtü Arslan 12 yıldır bu görevi sürdürüyordu ve 20 Nisan itibariyle de görev süresi sona erecek. Fakat kendisi dün oy kullanabildi aday olmamasına karşın ve bunun ardından da görevi 20'sinde devredecek. Tabii dikkat çeken bazı ayrıntılar var. Mesela Özkaya, Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından Anayasa Mahkemesi'ne atananlar arasından başkan seçilen ilk isim oldu.
Ve eğitimine baktığımız zaman da hukuk geçmişi olan bir isim değil. Gazi Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Kamu Yönetimi Bölümü mezunu kendisi ve buradan gelerek yüksek yargının tepesindeki isim oldu. Yani Anayasa Mahkemesi'nin yeni başkanı oldu. Bu gelişmeler Ankara'nın gündemindeydi diyelim. Sözü yeniden stüdyoya bırakalım.